Tim katılıyor. Ağrı, Kars ve Iğdır üçgenindeki teröristler çembere alınıyor. İlk olarak 17 Ağustos'ta Hakkari, Şırnak, Van üçgeninde başlatılan kıran operasyonlarında bugüne kadar ikisi gri listede olmak üzere şu an deprem oluyor sayın seyirciler. Şu dakika itibariyle deprem oluyor. Haber merkezinde de arkadaşların seslerini duyuyorum. Şu dakika itibariyle hemen ajanslardan geçen haberlere şimdi geçer mi onu bilmiyorum zira ama İstanbul Silivri'de biliyorsunuz Silivri açıklarında bir deprem meydana gelmişti. Şu an hala sallanıyoruz ve sallandığımızı hissediyorum. Depremin şiddetli olduğunu düşünüyorum. Etki gücünün de yüksek olduğunu düşünüyorum. Ufak ufak hala devam ediyor artçılar diyebiliriz belki de şu saniyelerde yaşanan depreme. Hemen telefon bağlantısına birkaç deprem uzmanı rica ediyorum ben arkadaşlarımdan, hemen editör arkadaşlarımdan, haber merkezinden. İstanbul'da korkutan deprem olarak veriyoruz biz de. Gerçekten şiddetli olduğunu söyleyebilirim bu depremin.
Şu dakikalarda da bir deprem meydana geliyor. Oldukça da şiddetli bir deprem olduğunu, stüdyonun da hala sallandığını aktaralım sizlere. İnanın çok büyük bir korku atlattık. Yaklaşık 30 saniye boyunca çok ciddi bir şekilde sallandık. Dekorlarımız neredeyse düşüyordu. Henüz depreme dair bir bilgi yok ama inanın şu an elim ayağım titriyor bunları aktarırken sizlere. Tekrar edelim. Saatlerimiz 14'ü gösteriyor. Tam bültenimizi açacakken 30-40 saniye kala bir deprem meydana geldi. Oldukça da şiddetli bir deprem olduğunun altını çizelim. Stüdyoda yayına 30 saniye kala biz de bu depremi yaşadık. Rejideki arkadaşlarımız ve kameraman arkadaşlarımızla beraber şunu belirtmem gerekiyor ki oldukça şiddetli bir depremdi. Kameralarımız, dekorumuz stüdyodaki sallandı ve çok büyük bir korku atlattık. Umuyoruz, diliyoruz ki yıkılan bir bina haberi veya yaralanan veya hayatını kaybeden bir vatandaşımızın haberini aktarmak durumunda kalmayız.
NTV'de öğle bülteniyle karşınızdayız. Somali ile ilgili bir son dakikaya hazırlanıyorduk ama İstanbul'da şu an bir deprem oluyor. Yaklaşık 10 saniye önce başladığını söyleyebiliriz. Hala da sallandığımızı ifade edelim. Sanırım 13.59 civarında başladı İstanbul'daki deprem. Büyük bir deprem yaşadık. Biz NTV ailesi olarak Maslak'ta bulunuyoruz İstanbul'da. Avrupa yakasında Sarıyer ilçesinde Maslak bölgesindeyiz. Burada stüdyomuzda, kanalımızda çok yoğun olarak hissettik. Ben bu bülteni sunmaya başladığım saniyelerde depremin sonunu yaşıyorduk. Açıkçası çok heyecanlandık hepimiz. Hayli de korktuğumuzu
Doğru olmadığına inanıyorum. Ama
Evet, sayın seyirciler, evet deprem oluyor. Of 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 of.
Tamam.
Çok şiddetli, çok şiddetli salladı. Çok şiddetli salladı. Evet.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun ama bayağı korkuttu. Evet. Sayın seyirciler, ciddi bir sarsıntı yaşadık. Bu sarsıntının ayrıntıları ile ilgili az sonra sizlere bilgi aktarmaya devam edeceğiz. Ama ben başkan önce çok teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Geçmiş olsun diyorum.
Sağ olun efendim.
Evet, tekrar görüşmek üzere efendim. İyi günler diliyoruz.
Görüşmek üzere efendim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Seyirciler, İstanbul'da şu anda bir deprem oluyor. Dakika dakika size aktarıyoruz. Şu anda çığlıklar duyuyorum. Arkadaşlarımız sallanıyoruz. Evet, sanıyorum 6'dan da şiddetli bir deprem ve sallanmaya devam ediyoruz. Hala kesilmedi. Sanıyorum hala sallanıyor. Evet.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda da canlı yayın esnasında bir deprem gerçekleşiyor. Evet, bilgiler geldikçe büyüklüğü ne kadar olduğunu öğrendiğimiz zaman sizlere aktaracağız. Evet, yaklaşık sanıyorum bir 25 saniyedir deprem yaşanıyor. Şu anda zannediyorum durdu. Evet, biraz daha sallanmaya devam ediyoruz.